Selam arkadaşlar, bir detay soru için tekrar beraberiz. Sorumuz sayılarla ilgili son derece güzel ayrıntılar içeren bir soru oldu arkadaşlar. Anlatımda da nedir kazanımlarınız olacaktır. Onlara dikkat ederseniz sevinirim. Arkadaşlar öncelikle bir kıyı oluşturuyorum. Ve bu sevgili kıyıda iki ve üçten büyük asal sayılar için öncelikle bir kural yazacağım arkadaşlar. Bu kuralım da şu olacak. Arkadaşlar iki ve üçten büyük tüm asal sayılar ya altının katlarından bir eksik ya da altının katlarından bir fazladır. Örneğin arkadaşlar sevgili altı kardeşimizin bir katı altıdır ve bu kardeşimizin bir eksi beş bir asal sayı, bir fazlası bir asal sayıdır. Yine aynı şekilde altı sayısının iki katı olan on ikiden bir eksik olan on bir sayısı bir asaldır. on üç sayısı da bir asaldır. Bu işlemi devam ettirebilirim. altının üç katı olan on sekiz sayısının bir eksiği de bir fazlası da nedir arkadaşlar? Asaldır. Fakat arkadaşlar burada altının her katının bir eksiği ve bir fazlası bir asal sayıdır diyemeyiz. Sadece diyebileceğimiz şey şudur. Eğer bir sayı asal sayıysa altının katından ya bir eksik ya bir fazladır. Örnek altının dört katı arkadaşlar yirmi dörttür. Bunun bir eksiği asaldır. Fakat bir fazlası olan yirmi beş asal değildir. Demek ki kurallamayı nedir? Tersten yaparsak daha mantıklı olur. Eğer bir sayı asalsa altının katından ya bir eksiktir ya da altının katından bir fazladır diyebiliriz. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz ise arkadaşlar o, o da bir sayının asal sayı olup olmadığını biz nasıl anlarız? Arkadaşlar bir sayının asal sayı olup olmadığını anlamak için önce o sayıdan e, büyük olan en küçük tam kare sayıyı ya da o sayıdan küçük olan en büyük tam kare sayıyı buluruz. Örneğin doksan yedi sayısından büyük olan en küçük tam kare sayı yüzdür ya da doksan yediden küçük olan e, en büyük tam kare sayı kaçtır arkadaşlar? seksen birdir. Peki on kardeşimiz kimin kare, şey yüz kardeşimiz kimin karesidir? onun. Ya da seksen bir sayısı kimin karesidir? dokuz. Hangisini alırsanız alın. O sayı ve o sayıdan küçük tüm asal sayıları yazmak zorundasınız. Bakın o sayı, bu sayıların ikisi de asal olmadığı için yazmaya gerek yok. Her ikisinden de küçük olan asal sayıları yazdığım zaman iki, üç, beş ve yedi olduğunu gözlemleyebiliriz. Hangisini alırsanız alın, bakın tekrar diyorum. Sayımız asal sayı ise o sayı ve o sayıdan küçük asal sayılar. Eğer o sayımız asal sayı değilse o sayıdan küçük olan asal sayıları almanız yeterlidir.
Ve bunlardan da sadece bir tanesini bilmeniz yeterlidir. Ya doksan yediden büyük olan en küçük tam kare sayı ya da o sayıdan küçük olan en büyük tam kare sayı. Şimdi bunu da biliyorsak arkadaşlar, sevgili doksan yedi sayısını alıyoruz ve doksan yedi sayısına soruyoruz. Sen ikiye bölünür müsün? Hayır. üçe tam bölünür müsün? Hayır. beşe tam bölünür müsün? Hayır. yediye tam bölünür müsün? Hayır. O zaman sen bunların hepsine hayır dediysen sen bir asal sayısın deriz. Ama oldu ki bunlardan bir tanesine bölünmüş olsaydı o sayıya asal sayı diyemezdik arkadaşlar. Peki şimdi bu ön bilgiden sonra arkadaşlar size vermiş olduğum eşitliği bir alalım. E, üç tane P Q eksi P eksi üç Q eşittir iki bin yirmi altı arkadaşlar. Sevgili eksi üç Q'yu da karşı tarafa atalım. E, ve P'li olan ifadeler çünkü sol tarafta kalsın arkadaşlar. Bu durumda artı üç Q artı iki bin yirmi altı kardeşimiz oluştu sağ tarafta. Şimdi biz sol taraftaki iki kardeşimizi P parantezine alacak olursak üç Q eksi bir eşittir üç Q artı iki bin yirmi altı oldu arkadaşlar. Ve P kardeşimiz de bu durumda üç Q artı iki bin yirmi altı bölü üç Q eksi bir oldu. Biraz daha düzenleyelim. üç Q eksi bir artı iki bin yirmi yedi bölü üç Q eksi bir oldu. Biraz daha düzenleyelim. üç Q eksi bir bölü üç Q eksi bir artı iki bin yirmi yedi bölü üç Q eksi bir oldu. Ve bu da arkadaşlar bir artı iki bin yirmi yedi bölü üç Q eksi bir oldu. Şimdi arkadaşlar buraya gelince dönüp şöyle bir bakmamız gerekiyor. Sevgili P kardeşimiz de Q kardeşimiz de birer tam sayı. Öncelikle şunu fark edeceğiz. Ee, iki bin yirmi yedi sayısı üç Q eksi bire tam bölünürse sevgili P sayısı bir tam sayı oluyor. Eğer tam bölünemezse bir ile topladığım zaman o bulduğum sayı ne yapmaz? Tam sayı olmaz arkadaşlar. O zaman gelelim iki bin yirmi yediyi kimler tam bölüyor? Arkadaşlar işte buradaki sır bu. Sevgili iki bin yirmi yedi kardeşimiz bir asal sayı. Peki siz bunu nasıl belirleyeceksiniz? İşte karesi buna en yakın olan arkadaşlar neyi seçeceksiniz? Ee, sevgili kırk beş sayısının karesini seçeceksiniz. Ki bu sizlerin hepinizin son derece aşina olarak artık tanıdığı bir sayı. Niçin? kırk beşin karesi kaç? iki bin yirmi beş. Yani iki bin yirmi yediye en yakın Tam karesi olan sayıyı seçtim. Kim? Tam kare olan sayıyı seçtim. Kim? iki bin yirmi beş. Ve o iki bin yirmi beşte kimin karesidir dedim? kırk beşin. Arkadaşlar kırk beşten küçük asal sayılara dönüp bakıyorum. Sevgili iki bin yirmi yedi sayısı bölünür mü? İşte buradaki sır bu. Oturup uğraşmayacağız. Sizler de bu işlemi yapacak olursanız göreceksiniz ki hiçbir asal sayıya bölünmeyecek. Peki kırk beşten küçük olan tüm asal sayılara bölünemediğine göre sevgili iki bin yirmi yedi sayısı nedir arkadaşlar? Bir asal sayıdır. Demek ki iki bin yirmi yedi sayısı neymiş arkadaşlar? Asaldır. Peki siz diyeceksiniz ki hocam bunu bilmek zorunda mıyım? Arkadaşlar sınavlarda girdiğiniz yıla endeksli sorular genelde her yıl gelir. Gelmediği yıl geldiği yıla göre daha azınlıktadır. O yüzden gireceğiniz yıla yakın bir yıl sonrası bir yıl öncesi o tarihlerle ilgili sayılarla ilgili çarpan kısımlarına dikkat edin. O sayıların nasıl bir sayı olduğuna dikkat edin. İşte buradaki iki bin yirmi yedi sayısıyla ilgili işlemi ben yaptım sizler için ve söylüyorum ki iki bin yirmi yedi kardeşimiz bir nedir? Asal sayıdır. O zaman arkadaşlar iki bin yirmi yedi sayısını tam bölen pozitif sayılar hangileri? Şimdi o zaman iki bin yirmi yedi sayısı bir asal sayı olduğuna göre ya bir ya iki bin yirmi yedi. Öyleyse sevgili üç Q eksi bir kardeşimiz ya bir olmalı ya da üç Q eksi bir kardeşimiz iki bin yirmi yedi olmalıdır. Peki bir olabilir mi? Tabii ki hayır. Neden? Q sayısı bu durumda ne çıkar? iki bölü üç çıkar. E, bırakın asal sayı olmayı e, arkadaşlar bir tam sayı değildir. Arkadaşlar devam ediyorum. Zaten asal sayı olmasını da istememişiz ama olsa bile oradaki kardeşimiz değildi. Bu durumda da arkadaşlar ben ne yaptım? Sevgili eksi bir kardeşimizi karşı tarafa attım. iki bin yirmi sekiz. Q kardeşimiz de bu durumda altı, e, yirmi iki, yedi ve tekrar altı. Q kardeşimizin kaç olduğunu belirledim arkadaşlar. altı yüz yetmiş altı olduğunu belirledim. Peki şimdi ben size ne sordum arkadaşlar? İşte bu Q kardeşimizin asal olan bölenlerinin toplamı nedir diye sordum. Arkadaşlar altı yüz yetmiş altı sayısını ne yapacağım bu durumda? Asal çarpanlarına ayıracağım. Ayırdığım zaman ikiye bölünür mü bu kardeşimiz? Evet. üç yüz otuz sekiz. ikiye bölünür mü? Evet. yüz altmış dokuz. Bu kardeşimiz on üçe bölünür. on üç. on üçe bölünür bir. Dolayısıyla altı yüz yetmiş altı sayısının iki tane asal böleni var. Bunlardan bir tanesi iki, bir tanesi de on üçtür. Ben sizlerden bunların toplamını sordum. iki artı on üç bu durumda kaç edecektir arkadaşlar? on beş edecektir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.